Milli Gemi Projesi kapsamında inşa edilen dördüncü ve son ada sınıfı korvet T G C Kınalıada törenle denize indirildi. Törene Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da katıldı. Tuzla'daki İstanbul Tersanesi Komutanlığı'nda düzenlenen törende hem Kınalıada korvete denize indirildi hem de İstanbul Fırkateyn'inin ilk kaynağı yapıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan törende yaptığı konuşmada ülkemizin bir savaş gemisini milli olarak inşa edebilen dünyadaki az sayıda ülkelerden biri olduğunun altını çizdi.
Askeri gemi inşası, hele hele denizaltı inşası, savunma sanayi alanında iftihar verici başarılı ortaya koyduğumuz bir alandır. Ülkemiz halihazırda dünyada bir savaş gemisini milli olarak tasarlayan, inşa eden ve idamesini gerçekleştirebilen on ülke arasında yer alıyor. Tamamen milli olarak tasarlanmış MİLGEM projesinde yüzde altmış beşin üzerinde bir yerli katkı oranı sağlandı. Başbakanlığım döneminde bunun ilk adımlarını attığımız ve bugün süratle gelişmekte olan MİLGEM projeleri, şunu bilmeliyiz ki artık süre itibariyle daha da kısa zamanlarda gerçekleşme fırsatını bulacaktır. Bu projede gemilerin inşası ve teçhizi ellinin üzerinde yerli kurum, kuruluş ve firmanın katılımı ile yürütülüyor. Proje kapsamında yerli imkanlar ile geliştirilen birçok sistem ve ekipmanın denizcilerimiz tarafından memnuniyetle kullanılıyor olması bizleri ayrıca gururlandırmaktadır.